Aşar vergisinin kaldırılması ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Türkiye Cumhuriyeti kurulduğunda halkın yarıdan fazlası tarımla uğraşıyordu. Fakat zamanın modern tarım teknikleri kullanılmıyor, eski yöntemlerle tarım yapılıyordu. Köylüler ağır ve zorlu koşullarda büyük emekler harcayarak ancak geçinebilecek kadar ürün elde edebiliyorlardı. Ayrıca köylüden aşar adıyla ürettikleri ürünün %10'u vergi olarak alınmaktaydı. Zamanla bu oran daha da ağırlaşarak 12,5'a çıkmıştı. Ancak halkın bu vergiyi ödeyecek gücü yoktu. Köylünün durumunu iyileştirmek için oranı oldukça yüksek ve köylünün sırtında bir yük olan aşar vergisi 17 Şubat 1925 tarihinde kaldırıldı. Şimdi devlet burada aslında sosyal devlet ilkesini kullanarak halkını düşünmüş, yani halkçılıkla alakalı bir şey yapmış da diyebiliriz. Çünkü devlet burada çiftçi olan halkını düşünerek yükünü hafifletmiş oluyor. Bakalım bir numara, devlet önemli bir vergi kaynağından vazgeçmiştir. Aşar vergisi devletin önemli bir kaynağıydı. Vazgeçmesi bir numarayı doğrular. Köylü üzerindeki ağır bir yükten kurtulmuştur. Bakın vergi ödeyecek yükü yoktu. Devlet bunu kaldırarak yükten kurtarmıştır halkını. Doğrudur. Halk yararına olan bir karara imza atılmıştır. Kesinlikle aşar vergisinin kaldırılması halkın yararınadır. Çünkü büyük bir yük oluyordu. Biz burada 3'ü de alabiliriz. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Kongreye farklı meslek gruplarından temsilcilerin katılmasının aşağıdakilerden hangisine ortam hazırladığı söylenebilir? Mustafa Kemal'in isteği doğrultusunda devletin içinde bulunduğu ekonomik koşulları belirlemek, ekonomik kalkınma için ortak amaçları tespit etmek ve bu amaçları gerçekleştirecek yöntemleri araştırmak amacıyla 17 Şubat 1923'te Türkiye İktisat Kongresi Kazım Karabekir Başkanlığında İzmir'de toplandı. Milli bir ekonomi politikası oluşturma hedefi doğrultusunda çalışmalar yapan kongreye ülkenin birçok yerinden gelen çiftçi, sanayici, tüccar, işçi, memur temsilcilerinin oluşturduğu 1135 delege katıldı. Peki bu kadar farklı meslek gruplarının katılması hangisine ortam sağlar? Gelin bakalım. Sendikalaşmanın sağlanması, burada bir sendikalaşma, birleşme, toplaşmaya gidilebileceğine dair herhangi bir bilgi olmadığından dolayı A şıkkını alamayız. Uluslararası alanda gündem oluşturulması, bu sadece ulusal bir gündem oluşturabilir. Çünkü bizim ülkemizi ilgilendiriyor. O yüzden B şıkkı da diyemeyiz. Bu mesleklere ait sorunların dile getirilmesine. Şimdi buraya gelen üyeler kendi yaşadığı meslekle alakalı sorunları dile getirebilecektir. Bu beklenebilir. İşsizlik ve ücret probleminin ortadan kalkması, bunun için bir fabrika kurulması, yatırımların yapılması gerekir. Böyle bir şey olmadığından dolayı, bahsedilmediği için zaten soruda bize farklı mesleklerin gelmesi neye ortam hazırlar dediğinden dolayı bu ancak cevap olarak C şıkkı olabilecektir.
Bu kararlardan hareketle hedeflerinin hangilerinin amaçlandığı söylenebilir diyor. Hemen bakalım. 17 Şubat 1923 tarihinde toplanan Türkiye İktisat Kongresi 4 Mart 1923 tarihine kadar çalışmalarını sürdürdü. Kongrede çok önemli kararlar alındı. Misak-ı İktisadi kabul edildi. Kongrede alınan kararlardan bazıları şunlardır. Küçük üretimden fabrikalara geçilmelidir. Sanayi desteklenmeli ve milli bankalar kurulmalıdır. Ham maddesi yurt içinde bulunan sanayi dalları kurulmalıdır. Türk vatandaşları yerli malı kullanımına teşvik edilmelidir. Özel girişime kredi sağlayacak devlet bankaları kurulmalıdır. Şimdi yapılan çalışmalara baktığımızda tam anlamıyla yerli ve milli bir ekonomi oluşturulmaya çalışıldığı için bir numara bizim için kesinlikle doğrudur. Yapılan çalışmaların tamamı bize ait bir ekonomi oluşturmaktır. Bir numara doğru. Yerli yatırımcıyı desteklemek kesinlikle doğru. Bakın sanayi desteklenmeli, bankalar kurulmalı, yerli malı kullanımına teşvik edilmeli. Baktığımızda bunları rahatlıkla 2 numarayı söyleyebiliriz. Ekonomiyi yabancı sermayeye dayandırmak. Burada zaten yabancı sermayeden kurtulmaya çalışıyoruz. Yerli üretimi teşvik etmek ve yerli malına yönlendirmek bizim amacımız. O yüzden yabancı sermayeye dayandırmayı alamayız. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. Buna göre bu dönemde açılan sanayi kuruluşlarının hangisi farklı bir alanla ilgilidir? 1933 yılından itibaren planlı ekonomi dönemine geçildi. Beşer yıllık hazırlanan kalkınma planlarının birincisinde başarılı olundu. Bu dönemde ağır sanayinin temelini oluşturan büyük sanayi kuruluşları açıldı. Hemen bakalım. Kırıkkale Barut Fabrikası. Barut Fabrikası'nda işte patlayıcı silahlar, mermiler üretilecektir. Dolayısıyla bunun güvenlikle alakalı bir amaçla kurulduğunu görebilirsiniz. Karabük Demir Çelik Fabrikası. Karabük Demir Çelik Fabrikası'nda demir çelik üretimi yapılacaktır. Yani sanayi alanında bir durum söz konusu. Türk Tank İmalatı. Tank savunmayla alakalıdır. Yani yine biz bunu güvenlikle alakalı olarak kodlayabiliriz. Savaş uçağı fabrikası. Yine savaş uçağı da bizim güvenliğimizle alakalı bir durumdur. Savunmayla alakalı. Dolayısıyla bunu da güvenlik diyebiliriz. Aralarında farklı olan B şıkkı Karabük Demir Çelik Fabrikası'dır. Buna göre Teşviki Sanayi Kanunu ile ilgili hangisine ulaşılamaz? Devlet dışa bağımlılığı azaltmak adına birinci derece ihtiyaç maddelerini üretmek için harekete geçti. 1927'de Teşviki Sanayi Kanunu çıkarıldı. Bu kanunla devlet özel girişime destek sağlamayı, milli sermayeyi güçlendirmeyi, yerli sanayiyi kurmayı amaçladı. Teşviki Sanayi Kanunu ile milli sermaye ucuz devlet arazisi, binaları tahsis edilecek, taşıma indirimleri ve vergi muafiyeti sağlanacaktı. Bu kanun 1929 dünya ekonomik bunalımına kadar özellikle çimento, şeker ve dokuma sektörlerinde üretim artışını sağladı. Ancak dünya ekonomik bunalımı kanunun tam anlamıyla uygulanmasını engelledi. Peki bakalım hangisine ulaşılamaz dedi. Girişimciye vergi kolaylığı sağlamıştır. Bakın burada bir bölüm vardı. Vergi muafiyeti sağlanacak bölümünden ben A şıkkını çok rahatlıkla yorumlayabilirim. Benim için burası doğrudur.
Özel sektörün sanayi kurma çalışmalarına yardımcı olmuştur. Özel girişime destek sağlamayı dediği cümleye bakarsanız eğer zaten burada özel sektörü desteklediğini de görebilirsiniz. B şıkkı da doğrudur. Kalkınma hızlandırılmak ve ekonomi canlandırılmak istenmiştir. Teşviki Sanayi Kanunu'nun amacı zaten bunu sağlayabilmektir. Devlet dışa bağımlılığı azaltmak ve üretimi yerli hale getirip bu olayı teşvik etmek için zaten ekonomiyi canlandırmak adına böyle bir adım atmıştır. C şıkkı da doğrudur. Batılı devletlerin baskılarıyla uygulanmıştır. Metni okuduğumuzda batılı devletlerin herhangi bir baskı yaptığını göremezsiniz. Onların baskısıyla biz bu kanunu uygulamadık. Tamamen kendi isteğimizle yaptığımız bir şeydir. Dolayısıyla ulaşılamaz olan D şıkkıdır. Buna göre yabancılar tarafından işletilen tesislerin parası ödenerek satın alınması Atatürk ilkelerinden doğrudan hangisiyle ilgilidir? Cumhuriyet Hükümeti Fransızlara ait Ereğli şirketi ile 28 Kasım 1936 günü devir sözleşmesi imzaladı. Neymiş bu? Millileştirme ve devletleştirme. Yani Fransızların elinde olan bu şirketi tamamen biz üzerimize alıyoruz. Devlet olarak biz işleteceğiz. Devam edelim. Bu sözleşme 31.3.1937 gün ve 3146 sayılı yasayla onaylandı. Bu yasayla Zonguldak Limanı, demiryolu ve madenlerle Kozlu ve Kilimli demiryollarının işletilmesi Ereğli şirketinden devralındı ve havzadaki deniz işleri tekel altına alındı. 35.1940 gün ve 3867 sayılı yasayla Ereğli Kömür Havzası'ndaki ocakların devlet tarafından işletilmesine karar verildi. Bak aslında buradan ben sorunun cevabını buldum. Devlet ekonomiye katılıyor. Siz de bulmuşsunuzdur. Devam ediyorum. 11.06.1937 gün ve 3241 sayılı yasayla da Ereğli Kömür İşletmesi kuruldu. Diğer yabancı sermaye şirketlerinin elindeki ocaklar da 35.1940 gün ve 3867 sayılı yasayla füzyon kanunu uyarınca icra vekilleri heyetinin 15.10.1940 gün ve 2 Taksim 14.547 sayılı kararnamesine göre 1940 yılı Aralık ayı başından itibaren devlet tarafından satın alındı. Yani burada şunu anlayabilirsiniz. Devlet yer altındaki madenleri işleyebilmek için yabancıların elindeki bu işletmeleri satın alıyor. Devlet ekonomiyi bizzat kendisi yönetecek. Dolayısıyla ekonomiyle alakalı ilkemiz olan devletçilik ilkesi burada cevabımız olacaktır. Sorumuzun cevabı A şıkkıdır.